Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün e, kısa bir kutu açılımı ve ablamla oyun oynayacağız. Bugün hemen başlayacağız kutu açılımlarına. İlk önce küçük kutulardan başlayacağım. Bence bir şey çık, yani inşallah çıkar. Çek, açtım. üç elmas çıktı. Jacky geldi, vay. Çok iyi. Bu arada ablam Slytherin, onunla beraber açtım. Kutu açılımı bitti değil mi şu? Şu altı. Şimdi Jacky geldi arkadaşlar. Evet, bir şey çıkmadı ama iki geldi. Yani iyi gibi. Jacky geldi. Mutluyum şu anda. Aslında bu kısa bir video olsun. Bence bu kadar yeterli. Arkadaşlar kanalıma videoma abone olup videomu beğenmeyi ve like yani <laughs> atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.